Telefon bağlantımız var. Ahmet Köse bizlerle birlikte sayın seyirciler. Urfa'dan arar bizi, Kanal Urfa'dan. Ahmet Bey merhaba.
Merhabalar efendim, Peygamberler Diyarı'ndan kocaman sevgi ve saygılarımızı sizlere sunuyoruz Hande Hanım, merhaba.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun Sayın Köse. Biz bugün tuzu konuşuyoruz. Öncelikli olarak Ahmet Bey ben size sormak istiyorum. Tuz tüketiminiz günde ne kadar? Nelere siz tuz atarsınız? Hangi yemeklere atarsınız?
Yani şöyle kaba bir tabir olacak ama önümüze ne geliyorsa ona e, tadına bakmadan öncelikle tuz atıyoruz.
Hepsine. <laughs> Peki sizce bu kadar tuz sizin vücudunuza zararlı değil mi?
E, tabii ki zararları var ama şu an için bunu e, ne kadar biliyoruz, ne kadar güncel bilgilere sahibiz onu da bilmiyoruz. Şu anda bununla ilgili de zaten bir haber hazırlıyorduk. E, programımızı başından beri takip ediyorum.
Evet.
E, bunun için de doneleri şu anda elimize alıyoruz. E, akşam haberleri de tuzla ilgili bir bülten gireceğiz.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Türk Nefroloji Derneği ile birlikte yolumuza devam ediyoruz. Tuzun zararlarını konuşurken sizler nasıl katılırsınız?
Evet. Efendim, Şanlıurfa dediğimizde aklımıza gelenler içerisinde çiğ köfte yer alıyor. Çiğ köfte eşittir bulgur, isot ve bolca tuz diyebiliriz, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
<laughs> Sofralarımızdan tuzu eksik etmemekle, hatta yemeğin tadına bakmadan tuz ilave etmekle, kısacası bu tuzu günlük hayatımızda haddinden fazla muhatap etmekle birlikte bizi bekleyen tehlikeler içerisinde şüphesiz ki böbrek yetmezliği de söz konusu. Eğer biz yeteri kadar değil de ölçüsüz damak tadımıza göre tuz tüketen birisiysek kendimizi efendim rahatlıkla aynı zamanda böbrek hastası da diyebilir miyiz?
Evet. Ahmet Köse çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, çiğ köfteden girip böbrek hastalığından çıkıyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
<laughs> Bakalım doktorumuz neler söyleyecek. Teşekkür ederiz. Kanal Urfa'ya biz de buradan selamlarımızı iletiyoruz. Evet, çiğ köfte aslında doğuda ne kadar çok görürüz değil mi?
Evet, evet,
Bu yaygınlaştı aslında, Anadolu'ya, batıya doğru da geldi.
evet.
Biz zaman zaman çiğ köfteleri görüyoruz, eşsiz çiğ köfteleri. Ee, çok doğru söylüyor aslında, içerisinde hem salçanın bulunması hem tuzun bulunması, e, bir de üstünde bulgur var.
Tabii.
Ne olacak?
Şimdi bir de salçayı vurgulamak lazım.
Tabii.
Siz de şey yaptınız. Ev salçaları özellikle acımasız derecede tuz içeriyorlar. O nedenle yani biz hastalarımız genelde tuzsuz yiyorum ben, hiç yemeğe de koymuyorum. Bir soruyorsunuz, çok yoğun bir ev salçası kullanımı var. O nedenle onu da yabana atmamak lazım. Yani e, ticari amaçla satılan salçalar burada tabii paradoks gibi oluyor ama daha sağlıklı.
Hmm.
Yani tuz içeriği daha düşük olduğundan dolayı. Ama genel olarak salçanın az tüketilmesi şart. Ee, burada Ahmet Bey'e bir parantez içinde şunu söyleyeyim. Ee, kendisi çok tuz tüketiyormuş. üç haftadır bir kişinin tuzsuz diyete kendini adapte etmesi üç haftadır. Yani üç hafta sonra artık yediklerindeki tuz onu rahatsız etmeye başlar. O üç hafta biraz acı çekebilir tuzsuz yemekten dolayı.
Aa.
Yani dilin buna adaptasyonu ya da beynin adaptasyonu üç ile dört haftadır. Onun için bir ay içinde bir tuzsuz diyete adaptasyonunuzu sağlayabilirsiniz ve vücudunuz da hemen buna e, adapte olabilir.
Evet.
E, tabii burada e, böbrek hastalığı demek biraz zor ama şunu iyi biliyoruz. Çok tuz tüketenlerde böbrek hastalığının ilk e, göstergesi olan hafif düzeyde protein kaçağı ortaya çıkıyor. Yani idrarınıza baktığınızda bu varsa bu tabii ilk basamak ve bu basamak geri döndürülebilir bir basamak.
Hmm.
O nedenle tuzu kısıtlayarak bu basamağı geri getirip hani böbrek sağlığınızda bu ilk hasarı geri döndürebilirsiniz. Ama tuzu kısmama devam ederseniz tansiyonunuz da yükselmeye başlar, idrardaki protein kaçağı boz artar, böbreğin süzmesi bozulur. Onun için çok tuz tüketenlere tabii ki böbrek hastasısınız demiyoruz ama böbrek hastalığı için yüksek risk içindesiniz.
İçine giriyor.
Tuzu azaltın diye söylüyoruz.
Evet. Yani çok fazla çiğ köfte yediklerinde, salça ya da turşu yediklerinde böbrek hastalığı riskini <laughs> biraz daha yükseltmiş olacak.
<laughs> Evet. Yani dört hafta dayansalar kurtaracaklar. <laughs>